Günaydın dostlar, nasılsınız? Evet, yine çok erken bir saatte karşınızdayım. Olabildiğince sizlere içerik üretmeye çalışıyorum. Gerçekten konusunda uzman ya da hakikaten sizlere ilham verecek insanlarla söyleşiler yaparak sizlere hakikaten değişik konularda bilgi vermeyi, özellikle spor konusunda ilham olmaya çalışıyorum. Şimdi tabi bakıyoruz, saatlerimiz beşi yirmi geçiyor. Yol bomboş. Sarıyer'de Kazıklı yoldayım. Bu haftaki konuğumuz sevgili nefes eğitmeni Ayça. Vallahi onunla tanışmadan önce hakikaten bu nefes konusunu hiç çalışmamıştım. Düşünmemiştim. Ama doğru nefes alıp verme tekniği hakikaten sadece bir sporcular için değil, herkes için çok kritik. Yani aldığımız oksijenin doğru nefes tekniğiyle hücrelere gitmesini sağlayabiliriz. Öteki türlü aslındaki vücuttaki fazla oksijenin vücuda evet ne kadar zararlı olduğunu anlamış oldum. Sürekli burundan nefes alıp vermeye çalışıyorum. Antrenman sırasında hop ve sürekli bu farkındalığı yapmaya çalıştım. Şimdi ben sabah antrenmanıma devam edeyim. Evet. Sizleri bu güzel söyleşiyle baş başa bırakıyorum. Hadi kalın sağlıcakla. Dostlar günaydın, nasılsınız? İyi misiniz? Yine size Belgrad Ormanı'nın en nadide, kimsenin bilmediği yerlerinden bir köşesinden sevgili Ayça ile birlikte sesleniyoruz. Nasılsın Ayça?
Merhaba. İyiyim, teşekkürler. Sen nasılsın?
Ben deyim, teşekkür ederim. Nasıl buldun yeni sahnemi?
Harika. En güzeli. Gerçekten ormana bayılıyorum ben de.
Evet. Dostlar burası Geyik Parkuru'nun aslında e, finişe çok yakın bir yerleri. Tam böyle şurada iniş var. Bakın şurada bayrağı görebiliyor musunuz? Mavi bayrak işaretli. Biz de yönümüzü Ayça ile böyle buluyoruz. Böyle bir anda nefes nefese kaldım Ayça. Ne yapacağım? <laughs>
Konuşmayacaksın yürürken Ümit.
Burundan mı nefes alsam acaba?
Burundan nefes alsan. O yüzden de konuşamıyoruz tabii yürürken. <laughs>
Şimdi o zaman duralım. Şöyle e, izleyicilerimize bugünkü konumuzdan bahsedelim.
Duralım, evet.
Şimdi e, bugün e, temel konumuz nefes.
Evet.
Yani bir saniye arkadaşlar, telefonu da sessize alalım. Şöyle
Benimki de sessizde olsun.
bizi rahatsız etmesin. Full sessizlik istiyoruz. Evet, güzel.
Şimdi e, dostlar, e, Ayça nefes eğitimi, eğitmeni.
Eğitmeni.
Nefes eğitmeni ne yapar?
Nefes eğitmeni doğru nefes almayı öğretir.
Hı hı.
Aslına bakarsan bundan on sene önce bana deseydin ki Ayça sen on sene sonra <laughs> nefes eğitmeni olacaksın diye delirdi herhalde diye bakardım.
Hı hı. Hı hı.
Ama bir panik atak geçirdim ben ve hastaneye ölüyorum. Tabii bilmiyorum panik atak geçirdiğimi. Hastaneye gittim ölüyorum diye. Onlar dedi ölmüyorsun, panik atak geçiriyorsun dediler. Eee ne yapacağız filan, işte sen dedi sakin nefes al. Hemşire de çok bilinçliydi.
Hı hı.
Ağzını dedi kapat dedi, burnundan dedi sakin nefes al. beş altı nefes sonra iyi hissedeceksin kendini dedi. Aa, hakikaten öyle oldu. Sonra ben dedim ki az evvel ölüyorduk. Yani beş altı nefes alıp nasıl bu kadar iyi hissedebilirim? Yani bu kadar basit bir şey mi bu?
Hı hı.
Ve onun üzerine araştırmaya başladım. Önce nefes terapileri girdi hayatıma. Onları aldım. O çok deneysel bir şey, kişisel, bireysel bir şey. Onun üzerine Doktor Buteyko diye bir adamın teknikleriyle tanıştım. O zamanlar Türkiye'de pek yoktu.
Hı hı. Hı hı.
Ee, onu aldım. Hayatım değişti, öyle <laughs> söyleyeyim sana. Ve onun üzerine de şimdi sporcular nasıl nefes alır? Oxygen Advantage diye bir programın eğitmenliğini aldım. Şu anda da onu yapıyorum. Evet, nefes eğitmeniyim. Nefes eğitmeni ne yapar? Doğru nefes almayı öğretir. Diyetisyen ne yapar? Diyetisyen doğru yemek yemeyi öğretir.
Doğru beslenme değil mi?
Evet, doğru beslenmeyi öğretir.
Evet.
Nefes eğitmeni de doğru nefes almayı öğretir.
Peki şöyle kritik bir soru sorayım sana. Neden doğru nefes almalıyız?
Hmm, doğru nefes almak çok önemli bir şey. Çünkü birkaç tane açısı var bunun.
Hı hı.
Birincisi doğru oksijenlenmemiz gerekiyor.
Hı hı.
Niye? Çünkü hayat hücreyle başlıyor.
Tamam.
Ee, hücre e, bize bir oksijen üretecek ki biz hareket edip şu an konuşabileceğiz, bu şeyi ormanda yürüyüş yapabileceğiz.
Evet.
Ama e, eğer biz doğru nefes almazsak o zaman hücre bize yettiği kadar oksijen, şey A T P daha doğrusu adenozin trifosfat diye bilinen o enerjiyi üretemiyor ve biz e, hareketlerimiz kısıtlanmaya başlıyor. Bir takım akciğer hastalıkları çekmeye başlıyoruz. İşte uyku apnesi oluyoruz, astım oluyoruz, panik ataklar giriyor, K O A hastalığına yakalanabiliyoruz.
Hı hı.
O yüzden de doğru nefes almak çok önemli.
Peki ben e, seninle tanıştığımdan beri aslında Ayça ile biz e, tabii e, konuyu da daha derinden konuşmak üzere birkaç e, oturum yaptık. E, bu oturumlardan sonra ben e, bende şöyle bir farkındalık oldu. Hep böyle burundan nefes al, burundan nefes ver. Doğru mu söylüyorum?
Hı hı, doğru söylüyorsun. Tamamen öyle.
Böyle derin bir nefes alıyorum. Tekrar burundan bırakıyorum.
Burundan, ağızdan değil lütfen.
<laughs> Ağızdan değil.
Ağızdan değil.
Ağzı kullanmıyorsunuz arkadaşlar.
Evet, ağzı kullanmıyoruz. Ağız yemek yemek için, konuşmak için.
Konuşmak için, burun nefes almak için.
Burun nefes almak için.
Ee, özellikle neden burundan nefes almalıyız? Hani bunun bize sağladığı avantajlar neler?
Tabii.
Şimdi e, bir kere burun delikleri boşu boşuna küçük yaratılmamış e, Tanrı tarafından.
Hı hı.
Buradan giren hava yukarı doğru bir rampa yapıyor ve aslında burun şu kadar değil, burnun arkasında burada bir hava alanı var.
Hı hı.
Buraya yabancılar airway diyorlar.
Hı hı.
Bildiğin hava alanı yani.
Hı hı.
Hava girdi burunlarımdan ve burada başlıyor dönerek, çarparak temizlenmeye, mikroplardan, bakterilerden, virüslerden temizleniyor.
Hı hı.
İçeri gidecek ya akciğere, havanın nemi ayarlanıyor.
Hı hı.
Nemi ayarlamak için ekstra benim A T P'mden yani enerjimden kullanıyor.
Hı hı.
O kadar önemli bir şey. Havanın nemli havadan nefes almak, akciğeri korumak anlamında. Ee, ve de e, derecesini ayarlıyor. Ne bilsin belki sen Moskova'dasın, çok soğuk bir havadasın, nefes alıyorsun, akciğerine soğuk hava gitmesin diye derecesini ayarlıyor. Veya belki saunadasın, çok sıcak bir yerdesin, orada nefes alman gerekiyor.
Hı hı.
Onun da derecesini ayarlıyor. Niye? Akciğerin zarar görmesin diye.
Özellikle sporculara gelirsek, sporcular mesela aktivite sırasında seninle konuştuğumuzda da özellikle oksijen tüketimi, daha doğrusu kırmızı hücre. Buraya ben biraz gelmek istiyorum.
Hı hı.
Neden mesela böyle yükseklere çıkarlar, yaylalarda, dağlarda, derelerde, tepelerde antrenman yaparlar?
Yaylalarda antrenman yaparlar. Şimdi e, aslında antrenman yaparlar zannediyoruz ki biz orada oksijen çok iyi, hava çok temiz, işte bilmem ne filan zannediyoruz.
Hı hı.
Aslında tabii ki <laughs> hava çok temiz ama burada da temiz, ormandayız şu anda.
Evet. Çok güzel bir hava var.
E, evet, e, şimdi orada yani yukarıda oksijen biraz daha az, hava çok ince.
Doğru. Doğru.
Dolayısıyla vücut buna e, şey yapmaya çalışıyor, uyum göstermeye çalışıyor. Sen bu atmosferden daha yüksekte bir atmosfere çıktığında vücut buna uyum göstermeye çalışıyor. Ne yapıyor uyum gösterirken?
Hı hı.
Çok acayip bir şey yapıyor. Sana ekstra kırmızı kan hücresi veriyor. Diyor ki, yani şöyle söylüyor, çok basit haliyle anlatıyorum tabii.
Hı hı.
Solunum çok karmaşık bir şey ama <laughs> yani ben böyle basitleştirerek anlatmaya çalışıyorum. Diyor ki sana, e, sen diyor geldin buraya diyor, oksijen yok burada diyor. Bunu diyor daha fazla kırmızı kan hücresi yollayın, var olan oksijen adam gibi taşınsın diyor.
Hı hı. Hı hı.
O zaman yaylada antrenman yapan insanın daha fazla kırmızı kan hücresi olmuş oluyor. Bu ne demek? Yani kırmızı kan hücresi oldu eşittir. Oksijenlendi mi? Değil. Ama kuvveti artıyor. Yani dayanıklılığı artıyor. Şimdi performans sporu yapan insanlarda dayanıklılık, süreklilik çok önemli.
Hı hı. Çok önemli. Doğru.
Yani sprint atan bir adam tabii ki o kısa sürede uçarak, uçarak koşacak. O ayrı bir şey.
Hı hı.
Ama da, performans sporu yapan, evet, aynen.
Özellikle bizim gibi uzun mesafe koşucular triatlonda, evet, Ironman'de.
Yani sizin için en önemlisi dayanıklılık. Hani hız bilmem ne ama en çok dayanıklılık.
Doğru.
O yüzden adınız Ironman.
Hı.
<laughs> Hani demir adam, niye kuvvetlisiniz diye.
<laughs> Evet.
İşte bunun için doğru nefes almak çok önemli.
Doğru.
Peki nefes tekniklerinde özellikle koşarken de yine hep burundan alıp burundan vermeyi mi tavsiye ediyorsun?
Evet, biz atletlerle çalışırken genelde burundan al, burundan ver yaptırtıyoruz.
Hı hı.
Bunun için özel maskelerimiz var.
Hı hı.
Maskelerden bir tanesi Oxygen Advantage'ın özel ürettiği e, nefesi hafifletmek üzerine, yani adedini düşürtmek üzere olan bir şey.
Hı hı. Hı hı.
Bak, sesten anlayacaksın zaten.
Hmm.
Zaten alamıyorum ki hızlı.
Şu an peki burnundan mı alıyorsun, ağzından mı alıyorsun? Burnundan alıyorsun.
Burnumdan.
Hı. Daha da süreci uzatıyor. Anladım. Hı.
Bu sayede nefesi sakin ve yavaş aldığın zaman ve burundan, diyafram zaten full kapasitede olduğu için sürekli nefes alıp verme isteğin azalıyor.
Evet. Hı hı. Hı hı.
Bunun adı karbondioksit toleransı.
Hı. Hı.
Yani karbondioksite karşı tolerans geliştirmiş oluyorsun. Bizim vücudumuzda nefes alma komutunu bize oksijen vermiyor. Bizim karbondioksitimiz yükseliyor. Beyne bir mesaj gidiyor. Diyor ki nefes al diyor.
Hı hı. Hı hı.
Biz de onun üzerine nefes alıyoruz.
Hı.
Şimdi senin karbondioksit toleransın ne kadar yüksekte o kadar az nefes alacaksın demek oluyor.
Şimdi oldu. Hı hı.
E, nefesi e, şimdi bir sporcunun, şöyle iki tane sporcu düşün. Bir tanesi <laughs> olmuş, bir tanesi diye koşuyor.
Hı hı. Hı hı.
Sana göre hangisi daha kuvvetli gelir?
E, tabii ki ikinci gösterdiğin örnek.
E, tabii ki çok fazla nefes alan değil. O yüzden kuvvetlenmek için mutlaka burundan nefes alıp burundan vermek gerekiyor.
Hı hı.
E, bunun için diyaframı çalıştırmak lazım. E, diyaframı maksimumda esneterek çalıştırmak lazım.
Hı hı hı.
Diyafram tam benim göğüs kafesimin altında duruyor. Yani şurada göğüs kafesinin altında duruyor.
Tamam. Tamam.
Elimizi göğüs, göğsümüzün üstüne koyacağız. Ağzımız kapalı. Burnumuzdan nefes alacağız.
Hı hı. Hı.
Bir daha yapayım.
Tamam.
Biraz daha aşağı indir kamerayı. Heh.
Evet. Evet. Görüyorum ben.
Bu diyaframın hareketi.
Hı hı.
Şimdi bu egzersizi yaparken şöyle yapıyorum. dört saniyede nefesi alıyorum burnumdan.
Tamam.
Sakince ama.
Tamam.
Ya böyle diye çekmeler hiç yok.
Değil.
Hiçbir zaman vücudu zorlamayacağız.
Hı hı.
Çok sakin, kuş gibi böyle usulcacık nefes alacağım.
Hı hı.
Bir saniye bekleyeceğim. Beş saniyede vereceğim. Şimdi bir yapıyorum bir kere.
Hı hı. Tamam. Bir daha yap gidiyorum.
Bir verdim nefesim.
Tamam.
Alıyorum.
Hı hı. Evet. Evet.
Bu. Tamam. dört bir beş ile başlarsın.
Yani on saniye düşünürsen dört saniyede nefes alıyorum, bir saniyede içimde hapsediyorum ya da tut, bekliyorum.
Evet. Tut, tut, bekliyorum. Evet.
beş saniyede de nefesi veriyorum.
Veriyorum.
Bunu altmış saniye.
altmış saniye demek ki altı nefes aldım verdim anlamına geliyor.
Hmm.
Şu an sen beni dinlerken diyaframın ağzın kapalı, burnundan nefes alarak, alarak beni dinliyorsun.
Hı hı. Öyle yapmaya çalışıyorum.
Diyaframın, evet, mümkünse benim yanımda artık ağzını açamayacağım.
<laughs> Aynen, aynen.
Ee, bir, bir buçuk santim hareket ediyor. Sen her nefes aldığında burnundan. Ama diyafram öyle bir kas ki biz ne yapıyoruz? Yoga yapıyoruz, stretching yapıyoruz değil mi? Kaslarımızı esnetmeye çalışıyoruz.
Hı hı.
Diyafram da bir kas ve esneme payı çok yüksek. Yani yedi ila sekiz santime kadar esniyor. Şimdi diyafram tam şurada kemiklerimin altında bir organ, ana solunum organım benim.
Hı hı. Hı hı.
Bu organ ne kadar esnerse benim akciğerime o kadar çok hava dolacak.
Hı hı.
Doğru mu?
Doğru.
Şimdi bir şöyle nefes almak var, <gasps> diye almak var. Bir de diye almak var. Aradaki saniye farkı burunda çok daha fazla.
Hı hı.
O zaman daha yavaş ama daha derin alabiliyorsun.
Derinden. Hı.
Bu büyük nefes bak. <gasps> Bu büyük nefes. Çünkü genelde akciğerimin üst lobları doluyor.
Hı hı.
Ama eğer derin nefes alacağım diyorsan bir sakin, iki e, diyaframa, üç burundan almalıyız.
Hı hı.
Ve evet, koşarken de veya yüzerken hariç <laughs> e, bunun dışındaki bütün sporlarda eğer burundan nefes alabilirsek laktik asit, yani o yorulan e, şeyi oluşturma kapasitemiz, yani ya da oluşturma halimiz çok daha aşağı iner.
Hı hı. Hı hı. Şimdi e, Ayça'yla bazı çalışmalar yaptık arkadaşlar. Bu çalışmalarda özellikle mesela e, dakikada yirmi nefes alan biriyle dakikada altı nefes alan birinin e, özellikle oksijen kapasitesi ya da akciğerlerini kullanma kapasitesi arasında nasıl bir fark var Ayça?
Çok büyük bir fark var. E, şimdi aslında çok kolay bir şey anlatacağım.
Hı hı.
Burundan e, bir brokoliyi ters döndürün.
Tamam.
Ucundaki top benim alveolüm olsun. Tamam mı?
Tamam.
Burnum, yutağım, gırtlağım, bronş, bronşiyal, şeyin, brokolinin ucundaki top, alveol.
Tamam. Alveol.
Benim buradan aldığım havayı alveole ulaştırmam gerekiyor. Oyun bu. <laughs> Yapmamız gereken şey bu.
Tamam.
O hava alveole ulaştığında oradan oksijen olarak dönüyor. Alttan bir kırmızı kan hücresi geliyor. O oksijeni alıyor içine, başlıyor yolculuğa vücudun içinde.
Hı hı.
Böyle çalışıyor. Şimdi e, Ş- şöyle bir şey var. Biz her nefes, her bir nefes aldığımızda burnumdan brokolinin ucundaki topa, alveole kadar olan yolda yüz elli mililitre hava kalıyor.
Hı hı. Hı, boşluğa gidiyor yani. Daha doğrusu boş kullanmadığımız bir hava oluyor aslında.
Evet. Evet, kesinlikle. Şimdi yirmi nefes alan birisi, biz şöyle nasıl nefes alırsak alalım dakikada, bir dakikada yaklaşık altı bin mililitre hava alıyoruz.
Hı hı. Hı hı.
Yani üç bin mililitre burada, üç bin mililitre burada.
Tamam.
Balon gibi düşün bu akciğerleri. Bir dakikada toplamda aldığımız.
Hı hı.
Sen bunu yirmi nefeste de alabilirsin.
Hı hı.
altı nefeste de alabilirsin, üç nefeste de alabilirsin.
Tamam.
Tek nefeste de, yani tek nefeste çok zorlanırsın ama üç nefeste alabilirsin.
Tamam.
Çok e, yoganın e, çok eski felsefelerinde yoga hareketleri yokmuş. Sadece nefes varmış bundan yüzyıllar önce.
Hmm.
Adamlar dakikada bir nefes alırlarmış. Hani öyle şeyler var. E, şimdi ben eğer yirmi nefes alıyorsam e, bir dakikada, o zaman bunun e, yirmi çarpı yüz elli mililitre, üç yüz mililitresi yolda kalıyor.
Hı hı. Evet.
Yani alveolüme ulaşmıyor. Doğru mu?
Evet, doğru.
Ama eğer ben altı nefes alıyorsam dakikada, o zaman altı çarpı bin, gene altı bine ulaşacağım ya.
Hı hı. Hı hı. Evet.
Ben demek ki o zaman dakikada altı nefes alıyorsam bir nefeste bin mililitre hava almış oluyorum içeri.
Hmm. O zaman daha az nefes aldığımızda aslında akciğerlerimizi daha efektif kullanıyoruz. Doğru mu?
Akciğerimizi daha efektif kullanıyoruz. Alveolümüze daha fazla oksijen gönderebiliyoruz.
Boşluktaki havayı aslında minimize etmiş oluyoruz.
Bravo.
Süper.
Yani o zaman çok değil, az nefes almak kıymetli olan.
Hmm.
Az ve burundan.
Doğru, doğru. Bu arada e, ben de bir süredir tabii çok farkında olmadan aslında e, saat aracılığıyla arkadaşlar günlük e, nefes dakikadaki nefes ortalamamı ölçümlüyordum. Benim de gece yatarken özellikle altıya kadar düşüyor. Gün ortalamasında da on ikiymiş. E, bu rakamlar aslında iyi rakamlar değil mi?
Çok iyi rakamlar. Gerçekten çok iyi rakamlar.
Farkında olmadan demek ki şimdi seninle de eğer çalışırsak bunu üçe düşürürüz.
<laughs> Sen yüzdüğün için, e, yüzme de bu e, sporlar arasında nefesi en iyi kontrol edebildiğimiz tek spor.
<laughs> Hı hı.
<laughs> Ne yapıyorsun?
Doğru, doğru.
Alıyorsun nefesi, suya koyuyorsun kafanı, tutuyorsun e, bir süre ve ondan sonra veriyorsun.
Doğru, doğru. Doğru. Aynen öyle.
Orada da tabii hani evet, yüzmede, yüzmede de yapmamız gereken en önemli şeylerden biri gene dayanıklılık için.
Alıp veriyorsun, alıp veriyorsun. Kafa sürekli dönüyor. Hı hı.
Yani daha fazla kulaç, daha az nefes e, ki e, daha fazla e, yani yolu daha az kulaçla, daha doğrusu daha az eforla.
Doğru. Doğru.
Çünkü her seferinde bir sürtünme oluyor ve e, şey oluyor, güç harcıyorsun orada.
Doğru. Doğru, doğru. Aynen öyle.
O gücü harcamadan daha fazla yol gidebilmek olmalı amaç.
Hat- hatta şöyle bir ekleme yapabilirim dostlar. İyi yüzücüler e, Az nefesle e, çok hareket ediyorlar. Ben işte her iki kolda bir nefes alırken iyi yüzücüler, üst seviye yüzücüler işte üç kolda bir, dört kolda bir nefes alıyorlar.
Altıya kadar çıkıyor.
Altıya kadar çıkıyorlar. Uzun mesafeleri mesela böyle yüzüyorlar. Geçen hafta da Ümit'le bir video çekmiştik.
Hı hı.
E, onda da aynı şeyi görmüştüm ben. Onun için e, nefesinizi ne kadar efektif ve verimli kullanırsanız aslında e, eğer yüzücüler için konuşuyorum, bu çok büyük bir avantaj yapıyor.
Çok.
Hız sağlıyor size e, ve avantaj sağlıyor.
Tabii. Bunu geliştirmek için ne yapacağız?
Hı hı. Ne yap?
Diyaframı esneteceğiz. Çünkü biz yüzerken ne yapıyoruz? Burnumuzdan nefes almamız imkansız.
Doğru.
Bu su kaçacak.
Doğru.
Mecbur ağız yoluna dönmek zorundayım.
Ağızdan alıp burundan veriyoruz.
Şimdi ben kolumu kaldıracağım <gasps> diye bu basınçla nefes aldığımızda, yani basınçla ağızdan nefes aldığımızda diyafram hareket eder.
Aldım. Hı hı.
Ama gündelik yaşamda şöyle bir şey yapayım sana.
Hı hı.
Bak, ağzımdan nefes aldım, hemen boğazım kurudu, alışık değilim ya.
Doğru.
Şimdi şöyle bir deney yapalım.
Hı.
Ee, ben normal gündelik hayattayım, yaşıyorum ve ağzımdan nefes alıyorum.
Hı hı. Tamam.
Yetmeyecek ki.
Hı hı.
Çünkü ben ağzımdan nefes aldığım zaman benim akciğerlerimin üst loblarına daha çok hava gidiyor.
Hı hı.
Diyafram yettiği kadar devrede olamayabiliyor. Sen de bir dene.
Hı.
O kadar derin alma. Normal nefes. Yetmedi. Bir daha. O zaman ne oluyor? Dakikada aldığım nefes sayısı ne oldu? Yükseldi.
Yükseldi.
Nefes bir alışkanlıktır. Ve bu alışkanlık oturursa eğer, bu aynı, <laughs> ben çok kötü bir benzetme yapıyorum ama sigara, alkol gibi bir alışkanlık.
Hmm.
Kötü bir alışkanlık yani fazla nefes almak.
Hmm.
Çünkü oksijenlenemiyorsun ki biraz evvelki hesaptan yola çıkarak.
Doğru, doğru. Ve derin nefes aldığın zaman da daha sakin oluyorsun. İnsanları daha derinden dinliyorsun, daha odaklanıyorsun.
Evet. Bunun, bunun bir Evet, bunun Stanford Üniversitesi'nde değişik bir araştırması var.
Bunun bir de mindfulness bacağı var tabii. <laughs> Hı hı.
E, burun nefesinin beyni sakinleştirdiğini ölçmüşler.
Aynen.
Ağız nefesinin ise ajitasyonu çalıştırdığını ölçmüşler beyinde.
Hmm, bak bu çok kritik.
Yani kendine acıma.
Kendini acımak. Daha doğrusu ağızdan nefes aldığın zaman sanki böyle bir panik yaşıyorsun. Ama burundan nefes aldığın zaman daha sakin, daha kontrol altında.
Stres. Kesinlikle.
Aynen, aynen. Dostlar, konu mevzu çok derin ama e, gerçekten hani bu özellikle e, sizlerin e, bu vlog'dan alabileceği böyle e, bazı mesajlar e, bence burada çok çok önemli. Yoksa biz Ayça ile herhalde iki saat bu ortamda konuşuruz.
Konuşuruz.
Peki Ayça, son olarak e, özellikle seni izleyen ya da e, bu konuda meraklı olan insanlara, kendini bu anlamda geliştirmek isteyen, daha iyi nefes alayım, daha kaliteli yaşamak istiyorum diyen insanlara ne mesajlar vermek istersin vlogun sonunda?
Kesinlikle ve kesinlikle burundan nefes almak gerekiyor.
Hı hı.
Yani <laughs> bunun, evet.
Burundan alıp burundan vereceğiz. Bu bir kere, iki kere iki, dört.
Hani ağız kesinlikle konuşmak için ve yemek yemek için kullanılacak.
Hatta bantla kapatalım mı ağzımızı?
Vallahi ben geceleri kapatıyorum.
<laughs>
<laughs> Kapatıyorum. Ağız bantlayan kadın.
Bu da bir teknik değil mi?
Evet, tabii ki bu da bir teknik. Çünkü e, bizim uykuda aldığımız nefes aslında gündüz aldığımız nefesin aynasını gece görürüz. Yani gündüz ne yapıyorsan gece de onu yaparsın.
Hmm. Çok güzel.
Muhtemelen sen geceleri sakin uyuyorsun ya, gündüzleri de zaten yapın da sakin mizaçlı.
Hı hı. Sakin mizaçlı bir adamım.
Ay şimdi onu söyleyecektim. <laughs> Sakin mizaçlı bir insan olduğun için daha sakin nefes alıyorsun. Gece de bunu oturtabilmişsin. Ben çok eskiden hep ağızdan nefes aldım. Hatta benim çenem geridedir. Heh. Dişlerim geride, görüyor musun?
Yaklaşıyorum kamerayla. Evet.
Dişlerim, yani alt çenem olması gerektiği gibi şöyle değil. Yani dişlerim tam kapanmıyor. Dişlerim böyle kapanıyor.
Hmm.
Çünkü ben çocukluğumda çok hasta olurdum.
Ha, doğru.
Hasta oldukça da tabii alternatif yola geçerdim. Ağız nefesi alırdım.
Hı hı, hı hı, hı hı.
Ee, yıllarca da hep ağız nefesi alışkanlık dedim ya, nefes bir alışkanlık.
Hı hı. Doğru.
Ben bunu üç sene önce düzelttim. Ee, ve pek çok hastalığım vardı. Astımım vardı.
Hı hı.
Tabii ağız nefesine bağlı faranjitim vardı, felaket.
Hı hı, hı hı.
İki ayda bir faranjite yakalanırdım ben.
Hı hı, hı hı.
Panik atağım vardı başta da söylediğim gibi. Bronşitim vardı tabii ağız nefesine bağlı gene. Bunların hepsini bir düzene soktum. Şu anda astım atağı neredeyse üç senede bir kere falan yaşadım, yani o kadar az.
Hı hı, hı hı.
Ki spor yapmama da rağmen. Bu arada astım spor da çok tetiklenir. Ee, yani e, aklınızda olsun.
Hı.
Ee, zorlanır çünkü e, vücut nefes alırken. Fazla nefes aldığımız için de astım çok tetiklenir.
Hı hı. Hı hı.
O yüzden bunların hepsi geçebildi. Dolayısıyla e, doğru nefes almak gerçekten hayat kalitesini çok yükselten bir şey.
Hı hı. Hı hı.
Sen de şimdi bunu deney- <laughs> deneyimleyeceksin.
Aynen, aynen. Şu an bende inanılmaz bir farkındalık oluştu.
Evet.
Ben de gün içerisinde de ne iş yaparsam yapayım.
Evet.
Hatta sabah şınav çektim. Bakayım dedim burundan.
Ha, nasıl oldu?
<laughs> Daha iyi oldu. Çünkü böyle ağzından alıp tutup şınav falan çekip nefes nefese kalıyorsun. Vücut daha çabuk yoruluyor.
Çok.
Burada mesela daha fazla şınav çektim. Yani aynı eforla kuvvetim arttı.
Evet. Kuvvetin arttı. Evet.
Aynen. Bunu fark ettim yani birebir.
Evet.
Size faydası dokunan, özellikle hayatınızı daha kolay yapabileceğiniz, daha iyi spor yapabileceğiniz, daha kaliteli bir yaşam sağlayacak konuları hep değinmeye çalışacağız. Sevgili Ayça'ya ben kanalıma geldiği için, bugün misafirim olduğu için çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim davet ettiğin için.
Şimdi biz yürüyüşümüze devam edelim. Bir, bir sonraki vlogda da görüşmek üzere diyelim. Sağlık, sıhhat diliyoruz.
Hoşça kalın.
Kendinize iyi bakın.